Ankara Kalesi'nin her taşının ardında inanamayacağınız bir hikaye var. Ankara Kalesi sadece eski taş yığını değil, binlerce yıllık tarihe tanıklık eden canlı bir yapı. Şehrin panoramik manzarasına sahip bir tepede inşa edilen bu kale, imparatorluklar, istilalar ve devrimler boyunca Ankara'yı korudu. Peki, kim inşa etti? En eski temelleri, yaklaşık olarak milattan sonra 2. yüzyıla, yani Roma dönemine kadar uzanıyor. Ama orada kalmadı. Bizanslılar genişletti, Selçuklular onarıp güçlendirdi ve Osmanlılar ona bugün gördüğümüz şeklini verdi. Kısacası Ankara'yı elinde tutan her güçlü el, bu duvarlarda izini bıraktı. Tarih boyunca kale, bir askeri kale, yerel halk için bir sığınak ve bazen de kraliyet ikametgahı oldu. Kalın duvarları ve 20 devasa kulesi, onu fethetmeyi neredeyse imkansız hale getirdi. Ama Ankara Kalesi sadece askeri bir kalıntıdan daha fazlası. Yüzyıllar boyunca şehrin kültürel yaşamının kalbiydi. Duvarlarının içinde pazarlar hareketliydi ve gölgesinde topluluklar gelişti. Modern savaşın yükselişiyle stratejik önemini kaybetse de, Ankara Kalesi bir direniş ve birlik sembolü olmaya devam ediyor. Bugün, Ankara'nın geçmişini veya bir bütün olarak Türkiye'nin hikayesini merak eden herkes için mutlaka görülmesi gereken bir yer. Yani bir dahaki sefere o antik duvarları gördüğünüzde unutmayın. Ankara'nın destansı yolculuğunun sessiz bekçisine bakıyorsunuz.